Sadece random atarak bunu atmış. Ben bunu izlemedim. Var mı bunda anormal bir şey?
Devletimiz devlettir. Türk Cumhuriyeti'nin birer alır.
Ya kırk milyar alayım milliyet.
Ya alacak kardeşim.
Ya niye alacak?
Ya benle benle sen onlarla nasıl böyle ölçüşürüz ya?
Ya e niye ben hanenin piçi miyim?
Ya sen öyle değil. Ya sen niye ho diyorsun?
Allah Allah. Niye diyorsun evde bir şey yok?
Ya kardeşim yok.
Nasıl yok?
İşte bunu duydur, bunları öğrenmeleri lazım tabii.
Ya ne yok o sende ya? E ne yok? Bak hem diyorsun ki alsınlar, hem diye evde bir şey yok.
Ya kardeşim yok da ben ne içtim?
Dayı, dayı sen ne içtin bana da versene. E bana da ver içem orada.
Aspirin
<laughs> Ortadaki dayı çok iyi.
içtim, vereyim mi?
Ver dayı.
Ha.
Ya öyle demeyeyim mi? Diye evde bir şey yok. Ya kırk milyar alayım diyorum milletvekili.
Sen ben sen. Ya alacak kırk milyar kardeşim onlar.
Aa. La bir şeye karar ver dayı, elini öpem ya.
Ya ezel. Ya sen, ben kaç tane hükümet gördüm. Hepsinde de bu hikaye var.
Dayı diyorum ki almasınlar. on milyar o alsın, beş milyar altı milyar sen al.
Ya kardeşim adamlar on liranın on lira zam geldi diye yemeklerine isyan ettiler mecliste. Sen ne diyorsun ya?
Bak şimdi biz seninle kavga ettik değil mi? Orada kebabı yiyor. Kebabı yiyor değil mi dayı? Ya.
Ya ben ciğer de yerim, kebap da yerim. O benim.
Ben ne diyeyim? Hani evde bir şey yoktu.
E, ya sen kardeşim bak ben karar vermişim.
La dayı sen bir şeye karar ver ya. Ben diyeyim ki adam kırk milyar alıyor. Biraz önce dedi ki evde domates biber yok. Adam kırk milyar alıyor, almasın diyeyim.
Ya kardeşim olmaz tabii.
Bu diyor ki niye almasın? E dayı ver alsın, ne yapayım?
Alsın alacak yani sen söylesen de ben söylesem de yine alacak.
Vallahi.
Ben oyumu AK Parti'ye veririm, bu kadar basit.
Ya dayı.
Özür dilerim, özür dilerim, bir devrimciyim ben. Ve her zaman
<laughs> Ya abi sen nereden çıktın dayı? Bir devrimciyim ben diye herif mekana giriş yaptı ya.
ezilenin yanındayım. Beni içeri atamazsınız. Birini dövseniz, birini ezseniz, bir karıncayı ezseniz size her zaman ezerim. Tütünü yasakladılar lan. O kadar mı salaksınız? Fakir ne yer, ne içer? Ekmek yer, yağ ekmek yer, tütün içer. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Bunu bile anlayamayacak kadar salak bir ülkede yaşıyorsunuz.
Ama on lira dondurmaya vermiş. Ama on lira dondurmaya vermiş. Dayı ayakkabın da güzelmiş be.
Ya, ya vereyim.
Evde domates yok diyorsun.
Ya vereyim.
John Travolta geldi. Oy senin çorabını yiyen be dayı.
Vereyim, vereyim. Vay vereyim.
Dayı senin çorabını yiyen.
E, vereyim işte.
Ben, baba, baba, vallahi billahi.
Kemal, Kemal Sence?
Bir dakika dayı ya.
Ya çok...
Bir dakika ya. Bir zeytini. Dedim ya babam hocaydı.
Arkadaşlar çok temiz sıyırdık. Ülkece çok temiz sıyırdık ha. Bak şu yüzdeki gülmeler mülmeler var ya. Bunlar hep kafa yemişlikten. Başka bir şey değil.
Ya kardeşim var ya <laughs> sen bir tanesin tam böyle muhabbetlik.
Bir zeytini. Bir dur dayı. Yüz kişiden John Travolta giyinmişsin. Bak hele gözlüğe bak.
Ya, ya evet, var, var alıyorum ben alıyorum.
Düdüğe bak. Ayakkabıya vay senin kurban olan sen. Seni seviyorum dayı.
Devlet devlet baba bana bakıyor, ben de alıyorum.
Baba ya biraz önce demedi.
Tabii ben genelde konuşuyorum.
Ya biraz önce dedi ki eve ekmek
Senin var ya senin o cücüğünü yesinler cücüğü.
Ya biraz önce demedi mi ki eve ekmek götürme.
Soruya bak ya, cücüğe bak Allah aşkına diyorum.
Baba ben dayı bana yakışıyor yakışıyor.
Ya valla Bak.
Ayar vermişim. Elini ayar vermişim.
Bu arada ortamı yumuşan devrimci kardeş oldu ha. Devrimci girdi ortama, yumuşattı gitti.
Bak.
Bak bak ay
Bütün oradaki kötü enerjiyi aldı gitti.
yıldız bak bak. Sen farkında değilsin dayı.
Sen neresi ayıldı?
Bak ay yıldız ay.
Ay, Mao'cu, bak hayır. <laughs> Mao'cu, bu da bu, bu da Fransız.
Baba. Baba.
<laughs> The Fransız.
Baba. Mao'nun telefonunu kullanıyorsun.
Hani nerede?
Misal veriyorum.
Ha.
Kainatın en merhametli insanları Türktür. En hırsız milleti biziz ama merhametliyiz.
Her ülkede
Sizleri seviyorum. Dayımla dayım. Dayımın e, dayı dur hele ya. Ayakkabın güzelmiş.
Cücüğün çok yakışıyor.
Dayı Allah razı olsun. Dayı seni seviyorum. Saygım sonsuz.
Ben de seni.
Ya bir şey söyleyeceğim. Başka ülkede yok işte bu muhabbet. Ya bizim gerçekten sevilesi yanımız çok da pırıl pırıl kafalar ya. Vallahi pırıl pırıl ya.